Küçük Ejderha Edo yemyeşil ağaçların, rengarenk çiçeklerin olduğu Mavi Göl Ormanı'nda yaşıyormuş. Günlerden bir gün Edo'nun komşusu Bozoy çok hastalanmış. Edo Bozay'a yardım etmek istiyormuş. Bütün gece düşünmüş ve Bozay için balık tutmaya karar vermiş. Sabah kahvaltısını yapar yapmaz Boz ayının evine gitmiş ve ona nerede balık tutulacağını sormuş. Bozayı ormandaki dereye nasıl gidileceğini anlatmış ve en güzel balıkların bulunduğu yeri tarif etmiş. Edo Bozay'ın oltasını almış ve yola koyulmuş. Ormana girince balık yemlerini evde unuttuğunu fark etmiş. Edo yemleri almak için üst yoldan Bozay'ın evine geri dönmüş. Balık yemlerini almış ve tekrar ormana gitmiş. Dere kenarında bir taşa oturmuş. Oltayı hop diye dereye fırlatmış ve beklemeye başlamış. Beklemiş, beklemiş, beklemiş. Tam balık tutamayacağını düşünüyormuş ki o da ne? Olta kımıldanmaya başlamış. Oltayı yavaşça çekmiş, Edo gözlerine inanamamış. Bu kocaman bir sazan balığıymış. Edo kısa süre içinde bozay için 3 tane sazan balığı yakalamış. Balıkları almış, koşa koşa bozayıya götürmüş. Bozayı balıkları görünce çok mutlu olmuş ve Edo'ya teşekkür etmiş. Edo birine yardım etmenin verdiği mutlulukla eve dönmüş.